Siyasi anlamda zorlayıcı bir süreç olduğunu, bireysel anlamda da tehdit edici olguların devam edeceği bir süreç. Bu senemiz bu ayrışmalarla ilgili konuda oldukça yoğun zorluklara açık olan bir göksel kombinasyonda. Ama şimdi burada dünya üzerinde global sistemde büyük değişimlerin eşiğindeyiz değerli dostlar. Özellikle ekonomi anlamda çok zorlu koşullara açık olan bir zaman dilimi deneyimliyoruz. Ekonomi olarak zorlaşmanın yanı sıra gıda ile alakalı irtibatta lojistik sorunlarla ilgili koşullanmaların çok zor olacağı bir yapı içerisine giriyoruz. Bizim için her şeyden önemlisi bu. Orada yani yarın öbür gün gıda ile ilgili buluşlarda, bulmalarda çok zorluk yaşayacağımızı söyleyebileceğimiz bir astrolojik gösterge var. Ama bu ay içerisinde değerli dostlar Güneş Kova burcuna geçti. Şimdi Merkür, ondan sonra Mars, aynı zamanda da ondan sonra Venüs Oğlak burcu kombinasyonunda. Bu göksel kombinasyon toprak elementine çok fazla yarayacak. Bundan sonra Kova burcuna geçecekler. Merkür de, Mars da, Venüs de Kova burcuna geçecek. O da hava elementine çok fazla yarayacak. Mart'ın ortasına kadar toprak elementi ile alakalı verim alabileceğimiz bir göksel kombinasyon. Sosyal anlamda bizim bünyemizde hastalık ritimlerini ondan sonra orada zorlayacak bir göksel kombinasyon dışında bireysel anlamda buluşmalara çok açık. Bugünlerin biraz tadını çıkartmak gerekiyor değerli dostlar. Çok zorluklara gebe olan bir sürece giriyoruz. Aynı zamanda depremselliğin de birinci yıl dönümü, geçtiğimiz sene yaşadığımız depremin de birinci yıl dönümüne geldik. Geçen seneye göre bu seneki bu ay daha buluşmalara açık, paylaşımlara açık, aynı zamanda şanslı tezahürlere açık olduğunu söyleyebileceğimiz bir göksel kombinasyon deneyimliyoruz bu süreç içerisinde. Birçok kişi buluşacak, birçok kişi tanışacak. Ondan sonra sadece sağlık anlamında zorlayıcı. Yani ilaçlarla ilgili zorluklar yaşanacaktır. Orada bulunmayacak ilaçlar vardır. Çünkü lojistik sorunlar olacak. Bu bugün halle ilgili zorluklar olabilir. İlacın gelmesi gitmesiyle alakalı zorluklar olabilir. Marketlere bir şeyin dağılmasıyla alakalı zorluklar olabilir. Bu seneki konumuzdan bir tanesi bu. Aynı zamanda yaklaşık 3 yıllık bir konudan söz edersek çocuklarla ilgili anlamlara çok dikkat etmemiz gereken konular var. Bireysel anlamda bu süreç içerisinde buluşmaların tadını çıkartalım, yardımlaşmaların tadını çıkartalım, birlik olmanın bilincine varalım, birlikte bir şeyler yapmanın tadını çıkartalım. Burada özellikle Başak burçları ile ilgili anlamlar, bedensel anlamda zorluklar yaşıyorlar. Kararlarında büyük tıkanıklıklar yaşıyorlar. Aynı zamanda da kadersel olarak yeni bir şey yapma arzusu. Çok az onlara bu arzu gelir. Yeni bir şey yapma arzusu. Sürekli olarak kararsız kaldıkları bu yaşam içerisinde bu arzu aynı zamanda destekleyici bir yapı var. Aynı zamanda da Oğlak burçları için çok fazla hareketli bir zaman dilimi. Bu toprak elementindeki göksel kombinasyon toprak elementi doğum haritalarında bulunan kişilere çok fazla yarayacak bir göksel kombinasyon. Sadece Ay burcu Koç olanlar, Ay burcu Boğa olanlar çok fazla zorluklar yaşıyorlar. Zor bir süreç geçiriyorlar. Çünkü Şiron transiti, yani Şiron transiti ayının üzerinden Şiron geçerken, ayına Şiron 30'luk derecedeki açı yaşarken insanın belirsiz, ondan sonra belirlenmeyen hastalıkları, iletişimle ilgili zorluklar, yuvayla ilgili anlamlarda yıkımlar yaşanır. Türkiye bir Şiron döngüsü yaşıyor. Burada soyadıyla alakalı yeni yasal düzenlemeler, aile birliğini yok edici olgularla ilgili anlamlar söz konusu. Özellikle kadın hakları, kadınlarla ilgili mevzulara çok dikkat etmem gerekiyor. Eğer kesin çok yakın zamanda yok ama depremsellikle alakalı Uranüs Boğa, Şiron Koç, Şiron Boğa, depremsellikle alakalı mevzu yaklaşık olarak 15 yılımızı alacak mevzulardan bir tanesi. Yani Uranüs Boğa burcundan geçtiğinde, bittiğinde depremselliğin bittiğini söyleyemeyiz. Çünkü burada Plüton'un Kova aksına geçtik. Dünyanın de depremle ilgili mevzular var. Artçı depremler olsun. Ondan sonra özellikle doğu bölgemizde deprem olan bölgelerde depremler devam edecek. Yıkıcılığı olan depremlerle ilgili haberleri ölçtüğüm, tam net emin olduğum takdirde zaten Instagram'da ya da sizlerle burada paylaşıyor oluyorum. Onun sorusuna da öyle cevap verelim. Orada.
Diğer soruya geçiyorum. Ayşe Hanım merhaba. 21 Mart'ta Türkiye'de büyük bir enerji kapıları açığa çıkacak diye söylüyorlar. İnanalım mı? Nedir bunun anlamı?
Evet, hangi enerji kapısının <laughs> nereye doğru çıkacağını, <laughs> evet bu ilginç bir soru oldu. Herkes bir yerlerden bir enerji fışkırtmasıyla ilgili anlamlarda bazı görüş alanlarına sahip olabilir tabii ki. Boğaz'ın koruyucuları vardır değerli dostlar. Biz erenlerle ilgili bir külte sahibiz. Yani Türkiye böyle bir toprak. Bugün Konya'ya gittiğimizde başka bir şey görürüz. Bektaş'a gittiğimizde, Kapadokya'da Bektaş'a gittiğimizde başka bir şey görürüz. Hatay'a gittiğimizde Titus görürüz.
Orada aynı zamanda da Ankara'ya gittiğimizde Zümrüdü Anka'nın anlamlarını, aynı zamanda da Semerkant'ın izlerini görürüz. Dolayısıyla ülkemizde 21 çeşitten fazla suyun türevi vardır. Enerji dediğiniz şey sudur, hayattır yani. Burada Aşil'in tendonu, Aşil'in topuğu demek, topuğun içinden su çıkması demek. Yani suyla hayat vardır. Dolayısıyla suyla ilgili kaynakların bu kadar tükendiği bir zaman diliminde enerjinin yükselmesinden söz edemeyiz. Bir kaosun içindeyiz.
Evet. Cumhurbaşkanı ve dolayısıyla sistem değişecek mi yoksa bu yüzyılda şeriat diye bağıran parayı ele geçirmiş kesimin oyuncağı mı olacağız?
Şimdi siyasi anlamlarla ilgili konuda çok fazla yorum yapmayacağım. Geçen sene olan seçim sürecinin sonucunda meclisle alakalı birçok değişim süreci söz konusu oldu. Bu değişim süreçleri katlanarak devam edecek. Burada bir iç karmaşa var. Büyük bir iç karmaşa, seslerin yükselmesi var değerli dostlar. Bireysel anlamda ondan sonra önlem almamız gereken şey şudur. Elinizdeki telefon ya da sosyal mecralara güvenmeyin. Lütfen herkesle birebir irtibatta kalacağınız değerler oluşturun. Telefonla aramak gibi, buluşmak gibi burada biraz ilkelliği hatırlamaya hızlıca geçiş yapacağımızı bilelim değerli dostlar. Siyasal karmaşa bütün tarih boyunca olmuştur. Bu tarihte de en yoğun dönemini yaşıyoruz. Çözümsüz kalabildiğimiz bir dönemin içerisindeyiz. Saygıyla kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili asistanım Beyza, ona da teşekkür ediyorum sizler adına. Kendinize çok iyi bakın. Beyza sizlerle çektiğimiz programları yayınlıyor olacak. Bu göksel kombinasyonun tadını çıkartın lütfen. Kalbinize emanet olun.